Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. <clears throat> Öncelikle bugünkü menümüzü söyleyeyim. Burada gürbeğin yeri var. Gürbeğin kaldığı tek yer burası. Şu şekilde salma. İçerisi akşamları kaldığı yer, yumurtladıkları yer. Burada diğerler için yine yerimiz var. Ön tarafında salması var. Burada gürbeğin 4 tavukla beraber kaldığı alan. Burada kapısı var. Burada yemleri koymak için yerimiz var. Öncelikle bugünkü menümüzü açıklayalım. Yumurta, yumurta kabuğu, soğan, sarımsak, keçi boynuzu pekmezi.
Bu yeter mi ötekilere?
Koy biraz daha koy onlara baba. Babam bugün menü veriyor. Şimdi bu ilkbaharda falan iklim değişikliklerinden hayvanlar çok hastalanıyor. Hayvanların hastalanmaması için ek gıda vermek gerekiyor. Tamam, yeter. Biz hayvanları biraz hastalandırdık ama şu an çok şükür düzeldi. Şu anda tek horoz burada silver var. Porselenler henüz yumurtaya başlamadı. Ötmeye yeni yeni başlıyorlar. O yüzden şu anda hepsi beraber. Burada bir red matlet var. Burada porselenlerimiz var.
Bak lan.
Bunlar yumurtaya başladığı zaman ayıracağız. Yine GSG horoz adayımız var. Burası yazlık kümesi, yani küçük. Biraz da civcivleri koymak için yaptım. Yani civcivler biraz atıyorum 2 aylık falan olduğu zaman buraya indireceğim. Şu an hayvanlarımız yem yemeye başladı. Ek gıdalarını alsınlar bakalım. Gel. Sür bunu.
Bak lan, daha çıkmıyorlar lan.
Geç, geç kızım hadi. Geç, geç, geç. Geçin hadi çorlular. Oraya koyma, dışarı dışarı.
Dışarı mı koyuyor?
Ha, dışarıya koy, orada yesin onu. Geç.
Gel. Ver.
Ha, şuraya koy istersen.
Şunu şuraya koy.
Burada Gürbey ve haremi var. Gürbey bu ara bayağı bir efor sarf ediyor. 4 tavukla başa çıkıyor. Baksana. Tavuklarda ne kanat bıraktı ne kuyruk bıraktı.
Hemen üstlerine çıkıyorlar.
Aslında yuvarlak bir kaba koysak daha güzel olur. İçine girmezler en azından. Hayvanların kümesi burası. Büyük bir salma yaptım. En azından akşamları sıcak oluyor. Bunu tavanla strafor yapacağım ama şu anda yapamıyoruz. Şu ara ızgaları straforla doldurursam tavan biraz daha içerisi serin olur. Buraya piyonixler çıkıyor. Yüksek yaptım özellikle. Yumurtlaması için. Zaten 1+1 var piyonix, öyle süs diye koyduk. Tabi burada kümesin içinden erik ağacı çıkıyor. Bunu kesmedim ben. Hem gölgelik yapıyor hem de kıyamadım. Tabi buradan da ağaç çıkıyor. Bunu da kesmeye kıyamadım. Kümesin içinden çıksın. Şu şekilde. Buraya da nazar boncuğumuzu koyduk. Ayetel Kürsi yazıyor. Biliyorsunuz yani nazar dağları devirdiği için geçen hafta Gürbey'den bir tavuğumuz öldü.
Yumurta, soğan, ekmek.
Gelip bakmışlardı. Baktıktan sonra böyle oldu.
Sana baksak sen gibi olur. Değil mi?
Evet arkadaşlar, bu arada Gürbey'imiz yani Türkiye'de ilk 3'e girecek güzellikte bir horoz.
Bu da benim annemdi. Sabahlar ne şişmiş.
Maşallah çok iyi.
Soğan bir, sarımsak iki.
Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Daha sonra yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.